Merhaba Silikon Vadisi nokta T V izleyicileri. Şu an yanımızda Dekor, Dekoreko e, Özel Alışveriş Kulübü'nün e, kurucuları var yanımızda. Merhabalar.
Merhaba.
E, Dekoreko ne yapıyor? Kısaca bir onu öğrenelim ilk önce.
Dekorasyon, ev dekorasyonu üzerine özel alışveriş kulübü Dekoreko.
Hı hı.
yirmi sekiz Mayıs'ta açıldık geçen sene.
Hı hı.
Ee, yaklaşık on altı aydır faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı kadınlara hitap ediyoruz aslında. Evle ilgili her şeyi sitede bulabiliyorlar.
Hı hı.
dört beş günlük, e, kısa kampanyalarla, işte yüzde yetmişe varan indirimlerle, e, ev tekstilinden mutfak ürünlerine, banyo ürünlerinden, e, aksesuarlara kadar birçok çeşit ürün sitede bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, diğer private shopping sitelerinden ayrı olarak biz tüm kampanyalardan alışveriş yapılabilmesini sağladık üyelerimizin.
Hı hı.
E, bunun yanında kapıda ödeme sistemine entegre ettik.
Hı hı.
Onun dışında zaten kredi kartına taksitle alışveriş yapılabiliyor.
Yak- Anladım.
PayPal ödeme sistemimiz var.
Yaklaşık on altı ay oldu dediniz. on altı ayda şirket ne kadar büyüdü?
E, on, e, on altı ayda, e, şu anda iki yüz elli bin kişiyi geçti üye sayımız.
Neler yaptı daha doğrusu?
E, e, satışlarımız da iyi gidiyor. Her ay büyüyoruz. E, onun dışında e-Tohum, e, tarafından ilk on beş, iki bin on birin ilk on beş girişimi arasında seçilmiştik.
Hı hı. E-Tohum'da sanırım bir ilk on beş. Hı hı.
Ee, bunun yanında gene geçen sene dijital ekonomide e-ticaret zirvesinde yılın en iyi girişimleri arasında gösterildik.
Hı hı.
Şimdi de Webit Kongresi tarafından, e, dünya üzerinde yaklaşık beş yüzün üzerinde girişimin yarıştığı bir yarışmacılık, e, startup yarışmasında ilk yirmi bir finalistten biri olduk.
Startup arasında.
Türkiye'den.
Sanırım sunum da yapacaksınız yarın.
Ee, yarın evet sunum yapacağız yatırımcılara ve katılımcılara.
Hı hı.
Türkiye'den, e, ilk yirmi bire giren iki girişimden birisiyiz.
Hı hı.
Bu da bizi ayrıca onurlandırdı.
Hı hı.
Bu şekilde çalışmalarımız sürüyor.
Çok teşekkür ederiz. Dekoreko sitesine dekoreko nokta com'dan girebilirsiniz. Hepinize keyifli izlemeler.